Selam kardeşim, nasılsın? İyi akşamlar. Şimdi şu çekiliş detaylarını yapıyorum da sesim geliyor mu size? Hah, geliyormuş. İyi, ben de teşekkür ederim. Şimdi bir kişi kazanacak. Her yorum bir sayılıyor. Next diyelim şurada. Evet, bütün katılımcıları çekiyor. Tabii bir anda girdik yayına. Fazla gelen olmaz diye düşünüyorum. Ama yine de gelecekler için bekleriz. 83 tane yorum var. Şöyle sonradan izlemek isteyenler için linki burada yine paylaşırız. Zaten YouTube kanalımda canlı var. Şunu biz bir 300 saniye yapalım. 5 dakikada startı verelim. Bakalım, haydi bismillah. İnşallah isteyen birine çıkar. Evet, çekiliş dışında size birkaç bir şey soracağım hazır buradasınız. Öncelikle şunu belirteyim, bunu daha sonra da izleyecekler. Arkadaşlar, Tolstoy benim değil. Yani her şeyden önce bunu belirteyim. Çok fazla yazan var. İşte bu niye yok? Burada niye mağaza yok? Niye internette satılmıyor vesaire. Ben sadece orada içerik üretiyorum. Gidip çekiyorum bunları. Hani bilginiz olsun. İnşallah bana çıkar demişsin. Hadi hayırlısı, inşallah hak eden birine çıkar. Gerçekten isteyen birine çıkar. Daha var ama 260 saniyemiz daha var. <coughs> Bu arada yine çekiliş yapacağız yakın zamanda. Hatta şöyle güzel bir haber vereyim. Acar Diecast Instagram sayfasında görebilirsiniz. O mağazaya gittiğiniz zaman Animeci Esnaf'ın selamını söyleyin. 500 liralık alışveriş yapana bir tane regular hediye ediyorlar. Yakında onların desteğiyle Brian Set çekilişi yapacağız. Muhtemelen önümüzdeki hafta yaparız gibime geliyor. Ona filan katılmayı unutmayın. Bol bol hediye veriyoruz. Aleykümselam Mehmet Emin. Benim hesabım gözükmüyor. Gözükür. Yavaş yavaş geçiyor. Bir sürü hesap var. Bütün yorum yapanları kattım. Yani bu videoya yorum yaptıysan şu videoya 50 kere söyledim. Şu videoya yorum yapacaksınız diye. Bazıları Reels videoma yorum atmış. Aha geliyor. 180 saniye kaldı. Hayır, yayındakileri göstermiyor. Bütün yorumları göster. 83 tane yorum var. Başka yorum yok ki. YouTube'da değil de Instagram'da olsaydı daha fazla katılan olurdu. YouTube'a pek fazla girip de yorum yapan olmuyor. Instagram'da geçen 5000 yorum, 5000 küsür yorum mu neydi bir önceki çekiliş? Ama biraz şu YouTube'u da aktif hale getirmemiz gerekiyor. Ben burada daha fazla yayın yapıyorum. Yani daha fazla içerik üretiyorum. Genelde buraya üretiyorum. Haftada 2 video atıyorum. Bakalım daha var. 2 dakika kaldı. Aleykümselam Gürko. Hoş geldin. Evet, YouTube'da oldu. Neyin Supra'sı? Ha şeyin değil mi? Bu setin. Toon setinin. Daha 110 saniye var. Şu videoya yorum yapana yaptım ama yarın da bir video yayınlayacağım. Hani bilginiz olsun. Yarınki videoda tekrar bir şey vereceğim. Şimdi Matchbox'ı bu videoda veriyoruz. Sanırım yarınki videoda şu Toyota'yı veriyorum. GR86 Coupe. Yine tam hatırlamıyorum. Onu birkaç hafta önce çektim sanırım. Tekrardan bakarsınız. Her cumartesi, her çarşamba mutlaka videom yayınlanıyor.
Gulf setini açtım ya. Ya açtım. Açılık duruyor. Kapalısı yok ama şey vereceğim. Acar Diecast sponsor olarak, yani ben hediye edeyim dedi daha doğrusu. Brian set vereceğiz. Önümüzdeki hafta muhtemelen Brian set çekilişi gelebilir. Funkolar arkada ya. O da nasıl bu arada? Şöyle Legolar, Funkolar falan burada. Raflarım. Şu yeni garajlar. Bunların kurulum videosu falan da yayınlandı. Kamerayı da alıp odayı gezmezsin ya. Brian setini toplu set olarak vermeyeceğiz. Onu 5 arabadan oluşuyor. 5 arabayı da bir kişiye denk gelecek şekilde vermeyi düşünüyoruz. 5 kişi de bir araç kazanacak gibi. Son saniyeler. Haydi bakalım. Kim kazandı? TG Effect 111. Burada mı kendisi? Galiba yok. Canlı yayına gelmedi. Güzel video yazmış. Teşekkür ediyoruz öncelikle nazik yorumu için. Üzülmeyin. Yarın bir tane daha video yayınlanıyor. Bir tane daha video yayınlanıyor. Onda da çekiliş yapacağız. Şimdi bu TG Effect 111 bu videonun altına yorumda Instagram adresini yazsın. Instagram'dan ben ona ulaşıp adresini alacağım. TG Effect 111. Bana verebilirsin. Bak kimseye vermiyorum. Öyle bir ayrıcalık yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü hak yenir. Olmaz öyle şey. Yedek de mi? Eğer bende sıkıntı yok. Ben ulaştırıyorum. Ama yedek şöyle. Eğer ki ulaşamazsak bu arkadaşa bir hafta içinde bir tane daha çekerim. Zaten ben her verdiğim arkadaşta şey istiyorum. Paylaşım istiyorum. Onu Instagram'da paylaşıyorum. Race Day'i de açtım. Hiç kapalısı kalmadı ki onların. Ama bulursam yaparım Race Day. Bulursam yaparım. İlk olarak Brian Set geliyor. <laughs> Bana verebilirsin diye. Verme yok. Vermeyi unutun. Bak verme yok. Çekilişte veriyoruz. Kim hak ederse, kazanırsa ona vereceğiz. Çünkü sana verirsem 19.000 abonem var. 19.000 tane araba. 100 liradan kaç para ediyor? Düşün, bende öyle bir para yok. Abi yarın saat kaçta olacak? Insta yok. Gmail. Instagram'da yapmayacağım. YouTube'da, YouTube videomda çekilişi yarın yapmayacağım. Yarın video yayınlanıyor. O videoya yine yorum yapıp kanala abone olmanız yeterli. Herhangi bir şey yazabilirsiniz. Yine bir sonraki cuma, yani önümüzdeki hafta cuma'da yarın yayınlanacak videonun çekilişini yapacağız.
Aynen öyle. Kime çıktıysa onun nasibi canım. Daha ötesi yok. Gürko mesajın arada kaynamış. Ben de seni özledim abim. Ha, ulaşım için Gmail olur mu? Olur. Sıkıntı yok. Sen misin o? Ama sen değilsin. SN yazıyor sende. Burada TG Efekt 111. Vallahi adını değiştirdiysen hayatta kabul etmem. Vallahi bir daha çekerim. Önümüzdeki hafta diğer çekilişle beraber buna ulaşamazsam bunu bir daha çekerim. STH vermeyi düşünüyor musun? STH vermeyi düşünürüm de yani 80 kişilik katılım var. Çok katılım çok az oldu ya. Yani Instagram'da verebilirim STH'ı. Orada bayağı bir katılım oluyor. Bayağı bir etkileşim oluyor. Ha, sen değilsin. Ben de sen zannettim. Diyorum ki SN yazıyor. Allah Allah dedim, isim mi değişik? Hayırlı uğurlu olsun tabii çıkana. Hayırlı uğurlu olsun. Canlı yayın nasıl? Arada yapalım mı canlı yayın? Tabii bende canlı yayın ekipmanı vesaire yok. Telefondan açtım, tabletten yorumlarınızı okuyorum. Millet canlı yayında böyle sohbet ediyor, bir şeyler yapıyor ama biz de açılış yaparız ya, ne olacak? Kanka bugün müsait değilim. Bugün cuma. Hafta içi bir gün ya da hafta sonu sallıyorum. Cumartesi vesaire. Nintendo var bende, Switch var. Bak şimdi onu biriniz öğretsin ya, onu ben bilmiyorum. Switch var bende. Switch'te nasıl yapacağız yayın? Deli dehşet ben oyun oynuyorum Switch'te. PlayStation var, onda bile yayın açamıyorum. Açabiliyorum ama hiç tek başıma açmak hoşuma gitmiyor. Onun için hain kuzenlerimi bekliyorum birlikte oyuna girmek için. Switch'ten bileniniz varsa nasıl yapılacağını yazarsa çok mutlu olurum. Yarın ses kısık olduğu için duyamadınız. Şimdi yarın video yayınlanacak. Muhtemelen 5-6 sularında yeni video yayına girecek. Yarınki videoda bu yeni gelen Hızlı ve Öfkeli serisi var ya, o beşli seti açtım ve inceledim. O uzun video, Shorts videosuna veya Reels videosuna yorum değil. Uzun videoya yorum yapmanız lazım. Uzun videolardan çekiliş yapıyorum. Ve mümkünse biraz da izlerseniz çok hoşuma gider yani. O videoya yorum yaptığınız zaman çekilişe ben sizi katıyorum. Yani zaten otomatik sistem katıyor. Bakın şurada bu videoda mesela 66 like 83 yorum var. 83 yorumu kattık. Haftaya cuma yapacağım. Yine bu saatlerde yaparım.
S2000'i açık istiyorsanız vereyim. Açtım. İkinci paketim yok. Bir paket buldum. Bulduğumu aldım. Ama bulursam veririm. Açtım, inceledim. S2 çok güzel bu arada S2000. Premium ayarında. Bulursanız kaçırmayın. Yani diğerleri o kadar güzel değil ama S2000 efsaneymiş. Ağır, altı metal, lastikleri kauçuk. Şeyler filan tırt. Bu Camaro'dur işte, neyse onlar biraz tırt. Başka sette ne vardı? Şurada onları arıyorum da nereye koyduğumu. Aa, geçen silüet seti açtım. O da bir sonraki hafta gelecek. Şu Porsche efsane. Silüet seti bulursam onu da çekilişle vereceğim. Ama bulursam. Zar zor bir tane bulabildim kendime. Şeyde Instagram'da like atanlar diye burada seçenek göremedim. Sadece yorum seçeneğini gördüm. Ama illaki vardır yani, paralısında vesairesinde vardır. Şu an ücretsiz bir çekiliş yaptım. İllaki vardır. Like atıp yorum atan ve kanala abone olanları ayırabiliyordur. Ya çok önemli değil. Mühim olan içerikler seviliyor mu, izleniyor mu? Yani şimdi sizin fikriniz ne? Ben şimdi çekiyorum. Başta bir konuşuyorum. Setleri anlatıyorum. Ondan sonra gidip bunu açıp inceliyorum. Ama siz ne yani, izlerken sıkılıyor musunuz? Ya da ne bileyim farklı bir şey mi görmek istiyorsunuz? Mesela ben her çarşamba neredeyse Lego videosu yapıyorum ya. Lego'ya verdiğim parayı Hot Wheels'a vermemişimdir. Yakında şu kocaman Porsche yapacağım. Sonra bak dur. Efsane aha Brian'ın Supra'sını aldım. Bunu yapacağım. Yedek seçmiyorum kardeşim. Yedek yok. Yedek seçersem yedek umutlanır. O yüzden bu arkadaşa ulaşmazsa ben tekrardan yapacağım zaten çekiliş ya. Önümüzdeki haftaki çekilişe kadar ulaşamazsam ben bu arkadaşa bir çekiliş daha yapacağım. Yarınki setteki arabalar kutulu mu gelecek? Ben kutuları yırtıyorum. Hiç mi izlemedim benim videoları? Ben parçalıyorum kutuları. Öyle inceliyorum. Hediye ettiğimi kutulu gönderiyorum. Böyle paketli gönderiyorum. İyi akşamlar. Çıkıyor musun?
Ha, ne bileyim. Abi bana ver abi ben sen zaten efsane her videoda sen olsun değil mi? Her videoya tak diye yorumu patlatan. Sana ayrıca teşekkür ediyorum burada bak videoda. Oy. Neyse bugünlük bu kadar yeter. Önümüzdeki hafta yine çekiliş yapacağız. Dediğim gibi Acar Diecast'le bir Brian Seti çekilişi yapacağız. Bir de İstanbul'da olan varsa mağazaya gidip 500 liralık bir, o da barem koyma nedeni de hani herkese bir şey veremezsin. Bir 500 lira bir barem koydu. Alana herhangi bir regular, seçtiğin regular'ı alabiliyorsun. Tabii benim adımı söylemek kaydıyla Animeci Esnaf derseniz yardımcı olur. Fiyatlar uygundur. Reklam olarak değil. Kendisi arkadaşımdır. O yüzden. Başka size ne söyleyeceğim? Anime editleri, Pokemon kart açılışı vesaire yapıyordum ama onlar çok aşırı ilginizi çekmediğini düşünüyorum. En çok arabadır, Hot Wheels'tır. Onlar da benim de zaten daha çok ilgimi çekiyor ama kanalda çeşitlilik olsun diye bunları yaptım. Yine tekrardan bir şeyler olursa yorumlarda belirtin. Ben bütün yorumları okuyorum. Brian set çekilişi yapmadık. Daha başlamadı. Önümüzdeki hafta onun bilgisini Instagram'dan duyuracağım. İlla ki buradan da duyururum. Yani reel satarım onu muhtemelen. Onda 5 aracı 5 farklı kişiye vereceğiz. Komple seti bir kişiye vermeyeceğiz. Yani 5 kişi mutlu olsun. Bugün valla bir video yok. Bugün canlı yayın vardı. Video falan çekemedim. Bir de cuma animeci esnafın esnafı olaraktan ben de bir esnaflık yaptığımdan dolayı yoğun bir gün geçirdim. O yüzden bugün video çekemedim. Ama yarın normal bir videom var. Onu izleyebilirsiniz. Şimdi açıklamada yayın şu saatte olacak yazarsam o saatte benim girmem gerekiyor. Benim giriş saatlerim uyuşmayabiliyor. Yani kafamda saat 8 suları gibi hedefliyorum ama işten çık, trafik, eve var, elini yüzünü yıka, kameranı ayarla vesaire derken 8'i çeyrek geçer, sözümü tutamamış olurum. Hoş olmaz. Hoş olmaz. O yüzden o civarlarda. Ha bak bildirim geliyor. Doğru söylüyor. Bildirimleri açarsanız hepsi geliyor.
Bu şu anki yayın çekiliş için. Çekilişimizi yaptık. Kazanan arkadaşın ismini bir daha gösterelim. Şu arkadaş. Kanka katılacaksın da şimdi şu var. Bitti. Yani yaptık çekilişi. Ha, teşekkür ederim kardeşim. Çok sağ olasın. Tabii videolarda biraz hard hurt olabiliriz. Canlıda ister istemez böyle daha samimi oluyor. En azından konuşarak. Yani şurada sizin yorumlarınıza bakaraktan bir sohbet ortamı oluşuyor ondan. Öteki türlü şunu açarken yani sempatikliği gösteremiyorsun ki. Arabaya bakıyorsun, inceliyorsun işte dekalleri nasıl, işte ne yapmışlar, ne etmişler, lastikler kauçuk mu, jant. Zaten çoğunun jantı da bok gibi jant, affedersin yani çok kötü jant seçimleri. Hele renkleri benden alıyor. Aynı aracı 50 kere piyasaya sürüyorlar farklı tonlarda. Daha <clears throat> bir sürü mini GT açacağım ya. Şurada daha açılmamış çok aracım var. Belki 20 tane mini GT var. Yeşil Mopar seti yok. Bende yok. Şunun bir tane açtım, bir tane daha aldım. Şundan açmak lazım ya. Bir de şunlardan chase çıkıyor ya. Bunları filan videolarda açıp incelemem gerekiyor. Daha açılışlarını yapmadım. Daha çekeceğim video çok var. Çok video çekeceğim. Mini GT var diyor. Var. Mini GT çok var. Mini GT de veririm ileriki zamanlarda. Daha yayınlar yeni, kanal yeni. Sürekli canlı yayın yapamıyorum ama Mopar seti. Valla yani çok da wow değil ama güzeldir yani. Mopar seti kötü değil. Ama benim ilgimi çekmiyor. İstanbul Belediyesi selamlar. Çekilişi büyütmekten kastın ne? Mini GT ver. Mini GT vereceğim ama şu an değil. Şu an sırada Toyota, yarınki videoda bu var. Önümüzdeki hafta çekilecek. <clears throat> Bir iki hafta regular vereceğim. Ondan sonra önümüzdeki haftada Brian seti de atacağım. Daha sonrasında başka şeylere bakacağız artık. Mini GT illaki veririm. Zaten Mini GT bayisi arkadaşlar da var. Onlardan da hediye isteriz. Bol bol dağıtırız. Şu setten versem mi acaba ya? Bu M5'in olduğu set var ya. Bulvar seti.
Bu setten vereyim mi? Ne diyorsunuz? Belediye değil beyefendi yazıyor. Beyefendi o kadar ufak ki gözüm okumuyor, okumuyor. Çok zor okuyor. Şu an ne zor şartlar altında yayın yaptığımı bir bilsen. Kusura bakma kardeşim ya. İstanbul beyefendisi. Buradan kendilerine saygılarımızı iletiyoruz. Çekilişte Chase verdim mi? Chase ömrümce bana bir tane çıktı. O da Hot Wheels'tan çıktı. O da hiç de güzel bir Chase değildi yani. Japon setinden çıktı. JH4 seti. Yo, ikinci ay Fast and Furious değil. Önümüzdeki hafta FF vereceğiz. Brian set vereceğiz önümüzdeki hafta. O Acar Diecast'in vereceği. O birinci ay, üçüncü ay ne gibi değil. O zaman ne gösterirse. Bazen Lego verebilirim. Onu isteyenler de var. Pokemon kartı isteyenler var. Yani sadece Hot Wheels. Şu an mesela yayındakilerin çoğu Hot Wheels'çı. Ama benim kanalda sadece Hot Wheels'çı yok. Anime sevenler var. Lego sevenler var. Hepsi var. Mesela örnek olarak işte diyorum ya, Premium set verebilirim. Bir ara FF Premium set komple 5 set vermiştim. <clears throat> Başka ne verebilirim? Mini GT verebilirim. Inno 64 verebilirim. Ya bu tarz şeyler verilebilir. Yine siz videoların altına yorumlarda belirtin. Yani Lego'yu kim sevmez? Aynen öyle. Lego candır ya. Lego güzel. Şimdi önümüzdeki haftalarda F1'in şeyi var. Şu Ferrari'nin büyüğü. Onu alıp yapmayı düşünüyorum. Çok güzel duruyor. Legolarda da araçları seviyorum ben ya. Yani abidik gubidik çok fazla şey var ama tabii herkesin zevki. Neyse, bu akşamlık bu kadar diyelim. Yine önümüzdeki günlerde tekrardan belki yayın açabiliriz. Pokemon çekilişi yapıyorsun. Ya Pokemon çekilişi yapacağım. Pokemon kart çok fazla var elimde, yapacağım. Hepsini ilerleyen zamanlarda yaparız. 5 Lego seti, 10 araba koleksiyonu yapıyorum. Yürüyemediğim için çok araba alamıyorum diyor. Bir kere Hot Wheels garaj çekilişi yapacağım mı diyor. Hot Wheels garaj deneriz. Da ama şu zamanda değil. İlerleyen zamanlarda olur ama illaki. İllaki olur. Ben şimdi müsaadenizi istiyorum. Kaçayım. Daha sonrasında tekrardan yayın açacağım. Tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.